Herkese tekrardan merhabalar dostlar. Ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Diktatör Atatürk Yolu serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte neler yapmıştık? Milliyetçi Türkiye olarak oyunumuza başlayıp sınırımızdaki devletlere teker teker savaş açtık dostlar. Ama öyle direkt savaş açmadık. 1930'a kadar kendimizi geliştirdik ve diğer devletlerin önüne geçtik arkadaşlar. Ve sınırımızdaki Bulgaristan, Yunanistan, Transnistria adında bir tane devlet daha vardı. Irak, Ürdün, İsrail gibi birçok devlete teker teker savaş açtık. Irak, İsrail, Ürdün ayrı bir devletti bu arada. Birleşik Krallığın vasalıydı. Ama diğer devletler kendi halinde yaşayan bir devletti. Peki biz bunlara ne için savaş açtık? Kaybettiğimiz toprakları geri kurtarmak için. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatoru olarak gerçekten çok fazla toprak kaybettik. Bu toprakları yeniden telafi edebilmek için hızlı bir şekilde herkese savaş açıyoruz. 1930 projemiz bu şekildeydi. Ama şimdi yeni bir planın peşindeyiz arkadaşlar ve bu planda 1935 planı. Neden 5 yıl daha erkene çektik? Çünkü zaten elimizde halihazırda bir sürü asker var ve bu askerler bizi bayağı bir güçlendirmiş bulunmakta. Hem teknolojide diğer devletlerin önüne geçtik. Hatta gelin bir kontrol edelim. Görüyorsunuz arkadaşlar 0.84'te Amerika'yı, Sovyet'i, Japon'u falan hep geride bırakmış durumdayız. Lakin şimdi iş daha yeni başlıyor. Çünkü Mısır'ımızı, Hicaz'ımızı, Mecid Emirliğimizi, Libya'mızı, Tunus'umuzu, Balkanlardaki birçok toprağımızı geri kurtarma peşindeyiz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlar. Bu arada telefona hemen şöyle sesini kapatıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi arkadaşlar önce biraz gelin bir asimilasyonumuzu yapalım. Musul'umuzu aldık biliyorsunuz ki. Diktatör Atatürk yolu gerçekten çok iyi. Hearts of Iron 4'te de iyiydi. Şimdi de iyi. Biliyorsunuz ki son dakikalarda ben tüm ittifaklara savaş açtığım için burada bir sürü asker geziyor. Bu askerlerden gerçekten korkmadı değilim. Bize bir anda çıkarma atabilirler arkadaşlar. Ben buna niye verdim ya? Neyse. Bu arada Suriye'yi unutmadım. Suriye alacağım. Bilginiz olsun dostlar. Şimdi ben bir plan yapacağım. 1935'e kadar planımı devreye sokabilirim bence. Bakın. Mısır Birleşik Krallığın vasalı. Bu devlet temiz bir devlet. Temiz bir devlet. Yani sınırımda Birleşik Krallık vasalı var mı diye araştırıyorum. Fransızlar kendi halinde takılıyor ve Suriye bence şu an boş. Bence Suriye ele geçirebiliriz arkadaşlar ve hızlı bir şekilde de asimilasyon yapabiliriz oraya. Ama kendisi buraya bir özelleştirmesi gerekiyor. Böyle baktığımda Balkanlarda zaten özgür bir Balkanlar. Buraya dokunmayacağım. Ben önce bir Mısır'da başlayayım isterseniz. Bakın Birleşik Krallık şu askerlerini bir çeksin. Ben sonra bir anda giriş yapacağım buraya. Anlamayacak kimse.
Senin ekonomin kaç hocam? 334.000 ekonomim var. Benim de 1.674.000. Bence arada fazla bir fark yok. Gel bakalım. Evet, barış anlaşmamız bitti. 1931 yılındayız. Şu an biraz daha bekleyeceğim. 35'e kadar sabredeceğiz arkadaşlar. O zamana kadar ordumuzu güçlendirelim. Hatta sınıra karakollar falan dizelim. Ne olur ne olmaz diye. Ben şöyle ikmal kamplarımızı diziyorum. İkmal kampları bu arada ne işe yarıyor diye sorabilirsiniz. Şuraya kadar size destek veriyor arkadaşlar. Yani etrafınızda bir beşgen oluşturuyor. O beşgen gerçekten çok işinize yarayacak. Buraya da bir liman koyuyorum. Gözetleme kulelerimizi falan inşa edelim. Sınırda ne kadar asker varmış yokmuş hepsini görmüş olur bu sayede. Bir ikmal kampı daha cephanelikle ekliyorum. Sesim hala garip geliyor olabilir çünkü bir videoyu yani 10 tane videoyu bir günde çekmiş olabilirim arkadaşlar. Ondan dolayı haberiniz olsun. Evet, şu an sınırda hiçbir şekilde Mısır'ın askerlerini göremiyorum. Kendisi bana karşı ilişki de geliştirmiyor. Yani niye bu kadar güveniyor bilmiyorum arkadaşlar ama yapacak da bir şey yok. Madem bana güveniyor, bunun sonucuna katlanacak hocam. Evet, devletimize otomatik bir teknoloji buff'ı ekleyelim. Şöyle teknoloji haritasına bakacağım bir. Evet, şu an 1.0'a gireceğim biraz sonra arkadaşlar. Şu an 9.91 ya 92 direkt. Karardık, görüyor musunuz? İyice karardık arkadaşlar. Bak şu biraz daha açık renkli. Bir de bana bak. Kapkarayım. Weimar Cumhuriyeti de yükseliyor bu arada. Helal olsun lan. Evet, şimdi biraz daha araştırmaya verelim. <clears throat> Şu an Alman teknolojisi gibiyiz arkadaşlar. Ne kadar deniz asker tutsan da bana zarar vermiyor. Görüyorsunuz bakın. Ya 1933 proje yılındayız şu an. 35'e az kaldı. Mallarımızı biraz arttıralım. Nüfus bakımından sıkıntı yaşamayalım. Evet, nüfus zaten çok hızlı artıyor bakın. Güzel. Günde 100.000 nüfus geliyor. Hatta bir daha bakalım. Evet, günde 45.000 nüfus geliyormuş. 51.000 geldi. 49.000. Yani 40.000 55.000 arası seyrediyor arkadaşlar sürekli olarak. Güzel güzel. 500. turdayız. Oyunumuzu bir kaydedelim. Sıkıntı yaşamayalım. 34 yılındayız. Biraz daha bekleyeceğim. Nüfusumuzun bitmesini, hatta artmasını bekleyeceğim. 50.000. Burayı artık kapatalım çünkü burası bug'lı. Paramız otomatikmen eksiye düşebiliyor. Evet, artık savaşımıza giriş yapabiliriz diyecektim ki Pers'ten beklenmeyen bir savaş hareketi geldi. Bu savaş hareketini kınıyoruz arkadaşlar. Şu an bizi planımızı bozdu. Ama bu demek değildir ki savaşamayacağımız anlamına gelmiyor.
Hemen sınıra neyi var ne yok tüm askerlerimizi basalım isterseniz. Çünkü arkadaşlar ilerlerse sıkıntı çıkabilir. Anlamadım yani kardeşim, sen bana şimdi niye savaş açtın? Beni yenebileceğini mi düşünüyorsun? Tam da oyunu kaydettikten sonra savaş çıktı. Savaş barış denemesi yapalım. Çünkü ben şu an buna karşı hazır değilim. Askerleri nakledene kadar da büyük sıkıntı yaşayacakmış gibi hissediyorum ama kendisi barış yapmıyor. Keyfi bilir. Keyfi bilir arkadaşlar. Yağmalıyor bak. Bir diktatörün en sevmediği olay yağmalanması arkadaşlar topraklarını. Age of History'de ben bunu sevmiyorum kardeşim. Bu bir oyundur bu arada, ciddiye almayın. Hiçbirisi gerçek değildir. Hiçbir zamanda gerçek olmayacaktır. Atatürk diye bir demokrat abimiz diktatör olabilir mi arkadaşlar ya? Dünyanın en sevilen lideri. Evet şimdi. Evet, sınırda çok fazla asker var. Bir plan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kaybedeceğiz. Ya bu savaşı kaybedebiliriz ya. Belki Beyaz Barış'ta falan, yani Rusya Sovyetler Birliği ile Finlandiya'nın yaptığı gibi bir anlaşma yapabiliriz. Beyaz bir barışta çıkabiliriz ama sanırım bu videonun başlığı belli. Kaybediyoruz. Evet şimdi sınırda çok fazla asker var. Her yere dağıtmış askerlerini. Bu ayıp yani. Gerçekten çok ayıp. Bunda bir Beyaz Barış Anlaşması yapacağız. Sonra savaşlarımız bitince projelerimizi tamamlayınca bu adama adam akıllı gelip bir daha savaş açacağız. Ama şu an onun dışında ilerleyemiyorum arkadaşlar. Çok zor. Ama bu adamın dikkatini bir yere çekebiliriz. Evet, 155 binlik ordum geliyor. Ne yapacaksın acaba şu an? Şu an ne yapacaksın hocam? Hadi bakalım. El mi yaman bel mi yaman? 155 binlik orduya nasıl karşı geleceksin? Ha sen ne yapıyorsun burada? Geç şuraya. Adam orada bekliyor ya. Delireceğim. Bu arada bakın 28 bin ya. Bir bunun bug'ı var. Bir asker daha basabiliyorsunuz arkadaşlar. İki tane 28 binlik ordumuz oldu bu sayede. Evet. Mısır sınırındaki kuvvetlerimin hepsini sınıra çekmeyi başardık. Şu an Pers perişan durumda arkadaşlar. Ne yapardım bilmem diyor. İlerleyelim. 84 bin askerimi çok önemli. Bu asker sayesinde kazanıyoruz bu savaşı.
Çok güzel abi. Bayağı iyiyiz. Şu an kaybettiğimiz toprakların önüne geçtik ve artı 10'luk bir buff aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz yani %10'luk önüne geçtik. Eksi 10 olsaydı kaybediyorduk anlamına geliyor topraklarımızı. Ama şu an onun ekranında eksi 10 olarak gözüküyor. Evet, topraklarına girdikçe daha da çok asker görüyorum. Normal değil bu. Ben bir şunda beyaz barış yapayım. Beyaz barış denemesi. Tamam, beyaz barışımız başarılı bir şekilde sonuç verdi arkadaşlar. Toprak da kaybetmedik. Toprak da alamadık. Ama dediğim gibi bu savaşı ben kaybettik diye yorumluyorum. Çünkü görüyorsunuz alamadık. Ama şimdi daha büyük toprak için peşinde koşacağız. Burada askerler olduğu için asimilasyonlar olmadı. Ama şimdi yine iptal olacak asimilasyonlar. Evet, 1935 yılına yetiştik ve savaşı da tam yılında bitirdik arkadaşlar. Aksi takdirde zarara girecektik. Savaşımızı başlatıyorum. Arkadaşlar aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız bu arada. Bu savaş çünkü çok önemli bir savaş. Sizlerle birlikte gerçekten güzel işler başarmak istiyorum. Mısır'ımızı 1916-17 yıllarında, yok pardon ne diyorum ben. Bir Dünya Savaşı'nda kaybettiğimiz Mısır'ımızı almanın zamanı geldi hocam. Geldi yani. Kaçarı yok. Her şekilde alacağız bu Mısır'ı. Ya vereceksin ya da vereceksin. Şimdi bizim işimiz daha zor çünkü biliyorsunuz bir önceki savaşta küçük devletler vardı ve bu adam bu sayede bizimle barış yapmıştı. Ama şu an küçük devletler yok. Ondan dolayı etrafta küçük devlet aramamız gerekecek. Aksi takdirde bu adam bizi yutabilir de. Mısır değil bu arada. Birleşik Krallığın ittifakları. Sadece Birleşik Krallık gelse yine iyi de. Oğlum ben buna rağmen 6. sıradaysam bu senaryonun yapımcısı gerçekten güzel bir iş çıkarmış. Yalan yok. Evet, şu an bir sürü devlet savaş açtı ve arada bir tane iki tane devlet gördüm. Hatta 3 tane. Uman ve Yemen, Birleşik Arap Emirlikleri. Buraya çıkabiliriz arkadaşlar. Hatta bakın buraya da çıkabiliriz. Aşağılarda bir yerlerde ordum yok sanırsam. Tamam. Süveyş kanalını ben baraj olarak kullanmıştım galiba. Hemen bir asker daha basıyorum.
İlerleyelim hemen. Kaybettiğimiz Mısır topraklarını geri alacağız. Hadi bakalım. Bundan sonra hedef inşallah Tunus, Suriye, Balkanlar, Arabistan. Evet, buralarda sınırımda askerler gözüküyor ama beni ilgilendiren durum değil. Çünkü Süveyş kanalının önemi bu arada net. Liman yapmasak askerler dolanacaktı. Evet, daha da savaş açmaya devam ediyorlar. Bunun aşağı kadar uzanması iyi değil ya benim için. Savaş ne kadar uzun sürerse kaybedecek toprak o kadar artar. Her asker Çorumlu Sezer Paşa demiştir bunu. Hadi bakalım. Anladınız mı arkadaşlar? Emekli. Evet. İlerleyelim. Her yeri ele geçirene kadar durmayacağız. Her yer abi. Allah'tan var ya Karadeniz, Akdeniz'den dolanmıyoruz. Buradan böyle geliyor ve buraya direkt çıkarma atacaklar bu sayede. Ben bir topraklarımı kontrol edeyim. Herhangi bir şekilde bana karşı ayaklanan bir asker yok. Göremedim yani. Ulan Birleşik Krallığı bildiğin sömürüyoruz ya. Ama o da yaptı yani. Biz de yapalım. Biraz bizim de hakkımız var değil mi? Evet, şimdi buralarda ele geçiriyoruz. Maşallah hocam, bu ne biçim topraktır ya. Hala çıkarma göremedim. Bizi sanırsam unuttular ya da aktif bir savaşı mı var bu adamın ya? Bakalım be. Aktif bir savaşı var evet. Bizi aradan göremiyor. Ya da asker nakledemiyor buraya. Sovyetlerle savaşıyor arkadaşlar. Daha da ileri gideceğiz. Ben burayı böyle almayacağım bu arada tam. Hani Osmanlı'nın ne kadar toprağı varsa o kadar bir alışveriş yapacağım burada. Sonrasında geri kalanını kendi hükümetim üzerinden vasal bırakacağım. <clears throat> Sesim gidiyor. Tekrar ediyorum dostum, sesim gidiyor. Ben size az önce ne demiştim? Savaş ne kadar uzun sürerse kaybedecek toprağımız artar demiştim ama şu an öyle bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Kendisi unuttu bizi. Hala bir aktif bir çatışma göremiyorum topraklarımda. Gir lan buraya be.
Tamam, güzel. Mısır seferi tamamlanmış bulunmaktadır. Evet, aşağıda bir toprağı daha varmış. Mısır'a ait değil ama başka bir kukla. Gel lan buraya kukla. Bizi Afrika'nın dibine kadar soktular bakalım. Uman seferi. Vallahi buraya kim ne zaman gelecek bilmiyorum ama ben şu an çok rahatım arkadaşlar. Kimse de gelmiyor. Evet, oradan iyi bir asker geldi. Açabileceği her yere askerlerimi bir çekeyim ben. Tamam, güzel. Onlar orada ilerleye dursunlar. Kanka sen şuraya bir gitsene, ne olur ne olmaz. Adamlar Uman, yani hepsi falan ittifakların hepsi. Burada bir asker çıktı ama gerçi savaşa gidiyoruz diyor. <laughs> Sen benimle barışmak mı istiyorsun? Arkadaşlar adam baktı kazanamayınca barışmak istiyor ya. Birleşik Krallığın bana barış yolladığını ilk defa görüyorum. Ne yeter ne olur dur falan mı diyor artık, anlamadım ki. O kadar güzel planlı programla hareket ediyoruz ki. Şaşırıyor adam yani. Evet, şimdi bazı yerleri kaybetmeye başladık. Amerika'nın topraklarından geçmek istemesini anlıyorum bu arada. Birleşik Krallık kuşatılmamış hala, aynı. Ben size tam göstereyim ya. İrlanda bir Polonya tarafından kuşatılmış. Sovyetler aynı. Amerika'da ne var ne yok. Amerika'da aynı.
Ben şu an buralardayım, evet. Diktatör yolu çok iyiymiş arkadaşlar. Deneyin yani, denettirin. Açıklama kısmını ekleyeceğim bunun linkine. Ama tek bir isteğim var. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bakın önemli yani ya. Kanala katılırsanız da mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Hastalık adama hiçbir şey yaptırmıyor bu arada. Bu net. Açık bir ara nettir yani. Ben şu an barış anlaşması imzalayabilirim. Çünkü benim de ekonomik problemlerim çıkabilir. Arkadaşlar. Yeter bu kadar. Şimdi benim istediğim topraklar basit. Birleşik Krallık hükümeti. Ya bana Britanya Mısır Sudan'ını verirsin. Hatta daha fazlasını isteyip ya bana Osmanlı'dan kalan Yemen'imi, Uman'ımı. Burası artık Birleşik Arap Emirlikleri. Ha. Tamam, burayı almıyorum. Burası bana lazım. Burayı da ver. Buraya kadar uzanmışız. Güzel. Aşağısı zaten bizim için ekstra olurdu. Uğraşmaya gerek yok. Bir barış anlaşması yollanmış bulunmaktadır. Şimdi ise kaybettiğimiz toprakların düzeyine bir kadar anlaşma yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir anlaşmamız var. Ben bunu kuracağımı söylüyorum ama tamamını vermiyorum tabii ki de. İstediğim topraklar evet bu şekilde. Kesinlikle. Vasalı, hayır oraya değil, oraya değil. Vasalımın başkenti de burası olacak. Bakalım be. Bence güzel olduk. Buraya zaten dokunmuyorum. Vasalı serbest bırak. Bu artık bana bağlı bir faşist devlet. Kaçarhane ile barış anlaşmamız da bitmiş. Kötü oldu bu. Belki yine savaş açabilir. Tüm askerlerimi naklediyorum. Askerimiz bitti bu arada ya. Ankara toplan. İsyan çıkma ihtimali çok ama çok yüksek. Araştırma yapalım. Ben bir şey söyleyeceğim. Nüfus arttırma acaba halkın bir işine yarıyor mu? Bir deneyelim mi? Asimilasyon belki artar ya. Mesela %1. Şaka yapıyoruz. Ha, bir işe yaramıyormuş arkadaşlar.
Evet. Şimdi siz yorumlara yazarsınız. Abi artık Suriye al. Suriye planımız var artık arkadaşlar. Abi benim askerlerim bitti zannediyorum. Bitmemiş. Burada da askerim var. Güzel. Birleşik Krallık az önce bu kadar asker naklettiğini ilk defa görüyorum. Lenin abim de savaşa girmiş. Şimdi arkadaşlar plan tabii ki de 1945 planı. İki Dünya Savaşı'nın bitişi olacak. Ama Bir Dünya Savaşı, İki Dünya Savaşı başladı mı lan şu an? Yok, hepsi aynı. Fransa ilerlemiş hatta. Daha çok araştırma. 2 puan daha lazım araştırmada. Tamam, bitti. Arkadaşlar bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Hepiniz aşağıdan lütfen videomuzu beğenmeyi, bakın izliyorsunuz beğenmiyorsunuz, gerçekten çok üzülüyorum. Aşağıdan lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. Abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. İstediğiniz serileri de yazın mutlaka. Görüşürüz. Bay bay dostlar.